Herkese merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili dostum, lütfen fincana doğru odaklan ve niyetlerini, dileklerini sesli bir şekilde söyle. Sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Bakalım bugün sizin için bir açılım yapacağız. Hadi bakalım izleyenin niyetine olsun. Şöyle neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı sizin için açtım ve sizlere de göstermek istiyorum. Aa, bakar mısınız? Kediyi gördünüz mü arkadaşlar? Bir kedi tam böyle fincanın ortasına gelmiş oturmuş, bembeyaz bir kedi. Kedi neydi? Seçilmişliği bizlere gösterdi. Ve aynı zamanda gerçekten itibar göreceğiniz, gerçekten bir görev için o görevi üstlenebilmeyi, önemli bir görevi daha doğrusu üstlenebilmeyi bizlere gösterir. O yüzden inşallah üstleneceğiniz görevlerde başarılı ve güzel olur, e, güzellikle üstesinden gelerek inşallah o e, mükafatı alırsınız diyelim. Hadi bakalım başlayalım dostlarım. Bakalım sizler için neler söyleyeceğiz. Hep beraber izleyip görelim. Şöyle bir bakalım. Evet. Büyük fincan falında bakıyorum. Hadi bakalım şans getirsin diyelim sizlere. Şimdi arkadaşlar elinizi şöyle bir kolunuzu şöyle arkadan bağlayıp yürüdüğünüzü görüyorum. Genelde bunları hani eskiden dedelerimiz falan yaparlardı. Ee, o şekilde yürürlerdi. Ve burada birincisi zenginleşmeyi gösterir. Hani artık derdi tasayı bitirdim. Hani o problemleri çözdüm. Maddi konuda da inşallah ferahladım. Göbeğim de büyüdü. Elimi de sırtım, elimi de sırtımın arkasına attım. Artık tın tın yürüyorum dermiş gibi. Yani maddi konularda artık çok fazla düşünmeyeceğinizi söyleyebilirim. Ve bir de arkadaşlar rahatlamayı, ferahlamayı, bir işin çözümüne kavuşturmayı, çözdüğünüz e, noktada bir, bir şeyleri çözdüğünüz noktada inşallah böyle kafamdan artık soru işaretleri kalktı da diyebilirsiniz. Yani bir ferahlama, bir rahatlama dönemine giriyoruz diyebiliriz aslına bakarsanız. Yani net olarak hani bunu söylemek gerekirse bize aynen bu şekilde kendini göstermiş oldu. Ve devam edelim şöyle ki siz de gördünüz zaten tam olarak burada gösteriyor. Bakar mısınız elinizi? Gördünüz mü? Ferah bembeyaz bir yolda yürüdüğünüzü görebilirsiniz. Benim gördüğümü siz de burada göreceksiniz. Ve İki araba birbiriyle böyle bir ön taraftan bir çarpışma yaşamış gibi görünüyor. Birincisi e, bazı etkiler e, sizlere e, bir şeyi daha iyi anlamanıza sebebiyet verebilir. He, kafama dank etti dediğiniz mevzular olabilir. Yani hayat bana bir şeyleri kafama vura vura öğretti ve ben bunu artık anladım diyebilirsiniz. İkinci anlamsa yani sevgili dostlarım araba kullanırken dikkatli olun. Araba arızası, ufak çizikler, işte çarpmalar gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Dikkatli olun diyor burada son zamanlarda, çünkü çok önemli bir dönemdeyiz biliyorsunuz ki. Özellikle ayın on dokuzuna da dikkatli olmanıza fayda var diyelim sizler için. Bunu fincanda gördüğüm için söylemiyorum. Astrolojiden dolayı söylüyorum sevgili dostlarım. Ve aynı zamanda demlik var arkadaşlar. Yani demlikte bir de demliğin ağzı iki tane. Şimdi bunun olması bana hani bir yerde bir çözüm varsa ikinci bir çözümü daha sunacaksınız diyor burada. Hatta sizi zorlayan işi ya da durumlarla alakalı mevzularda işinizi kolaylaştıracak yerde güzel bir çözüm sunacaksınız diyor burada. Ve ikinci bir çözümü ortaya koyacaksınız ve bu çözüm sizin için gerçekten iyi olacak diyebilirim. Ve aynı zamanda arkadaşlar iki aile arasında yaşanılan bir anlaşmazlık var. Eğer belki çocuk evlendiriyor olabilirsiniz, dünürlerle anlaşamıyor olabilirsiniz ya da evlendirdiniz yine bir sıkıntı çıkıyor, e, arada bir problem var gibi gibi şeyler olabilir. Çünkü iki aileden bahsediyor. Belki sizin ailenizi, eşinizin ailesi de olabilir. Burada bir anlaşmazlık ve devamlı bir şekilde iki ailenin bir arada bir araya geldiğinde birbirine iğneleyici kelimeler konuşması, birbirine laf sokması e, gibi durumlar söz konusu da olabilir. Bırakın bunları, kim ne derse desin siz bakmayın, merak etmeyin. Bir şey söylemeyince her şey çözülüyor. O yüzden kimse hiçbir şey söylemezse her şey çözüme kavuşur. Ve devam ettiğimizde yangın tüpü görüyorum arkadaşlar. Yani yangın tüpünün olması ki ondan da bahsetmişken bu arada yani ülkemizde yetmiş altı yer, yet, özür dilerim yetmiş iki yerde yangın çıkmış. Yani çok üzücü bir durum. Allah yani bir daha yaşatmasın diyelim. Özellikle İzmir, Aydın e, gibi yerlere çok çok geçmiş olsun diyorum. İzmir'de çok danışanlarımız var çünkü. E, çok geçmiş olsun. Allah inşallah sizlere e, tez zamanda da hani o doğa güzelliğini kavuşturmak dileğiyle diyelim. Öyle inanmak istiyorum çünkü. Yani e, hayırlısıyla diyelim. Ülkemizde yaşanan bu şeyler bizi oldukça çok üzdü gerçekten. Yapanları da bir an önce bence cezasını çekmeleri lazım. Ve sevgili dostlarım, burada hararetli bir olayı durdurabilirsiniz. Yangın tüpü bana bunu gösteriyor. Hararetli mevzular, aile arasında çıkan hararetli konuşmalar, kavgalar, iş hayatında iş arkadaşlarınızla çıkan hararetli mevzular. İşte burada yani orta yolu bulacak kişinin siz olduğunuzu. Çünkü hani aklınıza mukavet, e, ay bu kelimeyi de hiç söyleyemem biliyor musunuz? E, aklınıza hakim olan kişi sizsiniz arkadaşlar. Demek ki yani aklı başında bir insan sizsiniz. O yüzden burada aklı başında olan kişi siz olduğunuz için hep böyle orta yolu bulan, hep böyle bir köprü gö- görevi gören, hep böyle çözüm noktası sunan kişi de siz olmuş oluyorsunuz. Yani sanki evin, hanenin, işte e, akrabaların ana kolonu sanki sizsiniz de herkes size e, danışıyor, herkes e, sizin ağzınıza bakıyor gibi bir durum var diyor burada. O yüzden endişe etmeyin. Siz yine çıkan hararetli mevzularla alakalı durumu İnşallah üstesinden gelebileceğinize söyleyebilirim dostlarım. Ve devam edelim bakalım. Devamında bizlere neyi gösterecek? Ve burada diyor ki kaynayan bir e, tencere ama büyük bu kara kazanlar vardır ya arkadaşlar. Tencere dedim, özür dilerim.
Kara kazan ve siz de böyle çok büyük bir tokmağı almışsınız, böyle karıştırıyorsunuz. Yani böyle sanki çok büyük bir yemek ya da bir adağınız var, belki adağınızı gerçekleştiriyorsunuz, pişirip insanlara dağıtacaksınız. Ve bir de arkadaşlar bolluk bereketi gösterir. Kara kazan dediğimiz şey bize bolluk bereketi gösterir. O yüzden hanenizde bir artış, bolluk bereket artışı görebilirsiniz. Ve yiyeceklerinizde bolluk bereket artışı gösterirsiniz. Allah daha fazlasını versin inşallah. Ve burada o bolluğu alacağınızı söylüyor sevgili dostlarım. Bohçacı kadınları bilir misiniz arkadaşlar? Burada bir bohçacı kadın var. Sırtına bohçasını almış yürüyüp gidiyor. Yani e, şöyle söylemek gerekir ki birileri size heybesindeki şeyleri dökebilir. Ama iyi ama kötü. Ama heybesindeki döktüğü şeyler çok önemli olacak. Neden bunu söylüyorum? Çünkü e, bazen bazı insanları anlamamızda güçlük çekebiliriz. Ya da bazı insanlar bizim için çok zorlayıcı, gizemli tavırlar sergileyen insanlar da olabilir. Ama burada diyor ki bu kadın heybesinde olan her şeyi kusacak, atacak, söyleyecek. E, belki bir dedikoduyu getirecek. Belki bir kendisiyle alakalı bir mevzuyu yanlışlıkla söyleyecek ya da iyi bir şeyi söyleyecek. Yani sizin işinize yarayan iyi bir şeyi söyleyecek belki de. Bunlar olabilir. O yüzden etrafınızdaki insanların size ne söylediği e, konusunda biraz dikkatli olun bakalım. Kim ne döküyor, eteğindeki taşlar nelermiş, o zaman o vakit öğreneceksiniz. Taç görüyorum arkadaşlar. Hatta bakın size de göstermek istiyorum. O kadar belirgin olur. Gördünüz mü tacı? Resmen kral tacı, kraliçe tacı. Yani burada inşallah başa tac olacaksınız. Değerli, kıymetli olacaksınız, itibarlı olacaksınız dostlarım. Ve bir de arkadaşlar bir şeyi başardım diyeceksiniz. Ben artık bunu başardım diyeceksiniz. Ya da belki bu ev, bu evlat da olabilir. Belki sınava girdi, bir şey oldu ama burada bir başarı söz konusu diyebilirim aslına bakarsanız. Ve İki tane satırı böyle çapraz bir şekilde tutuyorsunuz arkadaşlar. O et doğrama satırları var ya böyle büyük. Aynı onları söyleyebilirim. İki satırın olması da bir şeyleri artık katiyen kestirip atacağınızı gösterir. Hani bir şeyi kestirip attım sonra tekrardan aynı şeyle birleştirdim gibi bir durum yok. Yani bir şeyi olduğu gibi kestirip atıp şey yapacaksınız ve bu arkadaşlar bu yaptığınız bir işle alakalı bir durum olacak. Yani bu insanla alakalı değil. Yaptığınız bir işle alakalı. Belki o iş size iyi gelmeyecek, kestirip atacaksınız. Bu iş bu iş adam olmaz deyip böyle o işe bakmayacaksınız belki. İşte ya da bir teklif gelecek, bu teklif bana yaramaz deyip kestirip atacaksınız. Yani buna bir daha geri dönüşü olmayan bir kestirip atma mevzusuyla alakalı bir durum. Belki uzun zamandır çalıştığınız bir yer var ve sıkıntı yaşıyorsunuz ve bu konuda da mutlu değilsiniz. Yani ben bu işten mutluluk sağlayamıyorum, bu işte mutlu olamıyorum dediğiniz yerde bu işi kestirip atıp yeni işlere belki de yelken açabilirsiniz diyor burada. Çeşitlendirebiliriz tabii ki. Ve bir de arkadaşlar bir hayvanı ehlileştirdiğinizi görüyorum burada. Yani bir insanı ehlileştireceksiniz ve burada ipe gelmez, yani böyle devamlı bir şekilde başına buyruk, e, ne desen dinlemez, yap desen yapmaz, etme desen onu eder.
Yani burada hiçbir şekilde sizi dinlemeyen, saymayan, belki de sevginizi devamlı bir şekilde kullanan, hatta gözyaşını devamlı kullanan bir kişi de olabilir. Yani her yaptığı yanlışta ben sana demedim mi dediğiniz yerde hemen gözyaşlarını e, gard olarak kullanan bir kişi de olabilir. Hemen ağlayıp da böyle ay ya biliyordum da işte şöyle böyle falan deyip böyle devamlı sizin vicdanınızla oynayan bir insanı artık ehlileştireceksiniz diyor. Vallahi çabayı vermişsiniz, helal olsun. Vallahi ben olsam çaba vermem böyle insanlara ama siz demek ki çok sabırlısınız. Ben sabırlı olamam mesela o konuda. Benim de eksiğim budur mesela, sabırlı olamamak. Ama siz o kadar güzel sabırlısınız ki her şeyin üstesinden gelebilecek kabiliyete sahipsiniz. O yüzden yaşadığınız bu kabiliyetin çok da güzel bir tecrübesini edineceksiniz diyor. Burada harikasınız diyebilirim sizin için. Şimdi bir de tabağıma bakmak istiyorum. Bakalım tabakta neler var neler yok, onları da sizin için şöyle aktarmak istiyorum. Sevgili dostlarım, bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Vermiş olduğum emeğin yalnızca karşılığını beklemekteyim ve sizler de desteklerinizi sunarsanız benim için çok önemli. Bunları yapmak ücretsizdir ve alma verme dengelerini korumak adına bu şekilde desteklerinizi sunabilirsiniz. Videolarımızı bir gün sonraya çekiyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü dün biliyorsunuz ki geç çektim videoyu. Bugün de geç çektim. Çünkü yün e, ayıklıyordum arkadaşlar. Yün didiyorduk. E, o yüzden biliyorsunuz köy evindeyim. E, artık kışlık süreç başladığı için <laughs> yani o yüzden e, biraz zorlanıyorum açıkçası. E, biraz geç çekiyorum videoyu. O yüzden bir gün sonrasının videosunu çekiyorum arkadaşlar. Yani şimdi vakit geçtikten sonra e, aynı günü çekmek doğru bir davranış olmadığı için. Çünkü zaten o gün bitmiş, yani o güne fal bakmanın bir manası olmaz. O yüzden bir gün sonranın falına bakıyorum. Onu söylemek istiyorum. Dün sormuştunuz çünkü. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Yani burada üst üste binmiş e, hayvanları görüyor musunuz arkadaşlar? Üst üste binmiş bazı hayvanlar var diyor burada. Şimdi orta tabanda bana burada bir e, eşeği gösteriyor arkadaşlar. Alt tabanda e, iki tane ne derler kaplumbağa var sevgili dostlarım. En üstte de kartal var arkadaşlar. Şimdi tek tek bu hayvanları yorumlarsak yani e, elinize attığınız yerde yavaş giden işler var diyor. Kaplumbağa bana bunu gösteriyor. Yani yavaş giden mevzularla alakalı yaşamış olduğunuz bazı sıkıntı var. Eşek sevinci gösterir bizlere. Aynı zamanda çoğu yükü yüklendiğinizi gösterir. Yani birçok yük, yükü yükledim. Ee, ama mutlu da olmak istiyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Hayatımdaki yükleri bir an önce bir an evvel atmak istiyorum. Ama hani atsam ne olur, atmasam ne olur, kime anlatacağım derdimi birine anlatınca gidiyor o da başkalarına anlatıyor. Etrafımda güvenebileceğim doğru düzgün bir insan da yok diyorsunuz aslına bakarsanız. Ve kartalın burada olması keskin zekanızı, keskin görüşünüzü göz, e, göz eder bizlere. Yani öngörüşlü bir insansınız. Çoğu şeyi öngörüyorsunuz diyebilirim.
O yüzden keskin zekanızla hareket edeceğiniz bazı durumlar var diyor burada. Keskin zekayla ilerlediğiniz yerde inşallah avınızı avlanır, e, avınızı avlarsınız sevgili dostlarım. O yüzden son zamanlarda fırsatını beklediğiniz durumlarla alakalı inşallah o fırsatı elde edeceğinizi gösteriyor. Bu size kalmış bir durum. Hangi şeyin fırsatını kolluyorsanız o şeyi elde edeceksiniz diyor burada. Ve kalabalık bir ortam, düğün, dernek, piknik, cemiyet gibi yerlerde var olabilirsiniz. Ve burada insanlar böyle e, size çeşitli sorular sorabilir, çok soru soracaktır diyor. Kalabalık ortamlarda biraz böyle soru bombardımanına e, tutulabilirsiniz. İki tane kuş gönderiyorsunuz arkadaşlar. İki haberiniz var. Devamlı bir şekilde haber gönderiyorsunuz ama haber geri gelmiyor. Belki bürokrasi işleriyle alakalı geciken şeyler var. Siz devamlı dilekçe gönderiyorsunuz ya da devamlı itiraz ediyorsunuz ya da işte bir yazılı bir şey gönderiyorsunuz ama e, gelmesi, yani cevabın gelmesi biraz geciktiği için böyle hala bir bekleyiş içerisinde olabilirsiniz. O yüzden yani bir de birilerine eğer haber gönderiyorsanız ondan gelecek haber sizin için önemli ama karşı taraf bir türlü e, kulak asmıyor da olabilir. O yüzden bu haber niye gelmedi diye endişeye kapılmış olabilirsiniz. Çocuğunuz evliyse bakın, eğer çocuğunuz varsa ve evliyse çocuğunuzla alakalı e, işsizlik gibi problemi varsa E, ve bununla alakalı eşiyle tartışma yaşıyorsa merak etmesin, iş gelecek diyor hayatına. O yüzden biraz daha sabır etsin bakalım. Siz de arayı bulmaya çalışın. Evlatlar çok önemlidir bizim için. Yani onların yuvasının e, sıkıntıya uğraması hepimizi üzer, öyle değil mi? O yüzden en iyisi yani bir konuşun, bir eşiyle falan da böyle bir konuşun bakalım. E, yani arayı bulmaya çalışın dostlarım. Hiç kolay değil çünkü bakın evli, evlenmek hiç kolay bir şey değildir. Yani o kadar çok çaba harcıyorsunuz ama boşanmak hemen iki dakikada. Yani ne kadar zor bir durum. O yüzden bence e, bir an evvel şöyle bir sıkı sıkıya tutmak lazım. Öyle değil mi? Ve şöyle sizin için de kartlarımla devam etmek istiyorum dostlarım. Bakalım kartlar bizlere neyi söyleyecek. Şöyle bir karıştıralım bakalım. Neler var neler yok sevgili dostlarım. Evet. Şöyle bir bakalım. Şöyle yün doğrayınca şey e, yünü ayıklayınca bana bana biraz alerji yapıyor ama o yüzden burnum biraz böyle bir kaşıntı şey oldu. Kusura bakmayın, sesimde de belki değişme olabilir, çatallaşma olabilir. E, kusura bakmayın. Yani Bir yerde bir şımar, şımarıklık istiyorum ya diyorsunuz. Hani artık ben de bir şımarmak istiyorum kardeşim. Herkes şımarıyor, ben niye şımarmayayım? Kendinizi şımartın. Dinlenmeye zaman ayırın. Bedeninizin ve zihninizin rahatlaması için bir süreliğine sessizlik sizlere iyi gelebilir. Kendinize iyi gelen şeyleri yapmaya çalışın. Yani belki e, bir masaj iyi geliyordur belki size farklı bir şey, yani bir sosyalleşmek iyi geliyordur. Sosyal aktiviteler iyi gelir. O yüzden bunları siz bileceksiniz. Ve her şeydeki güzelliği, bir gülümsemenin güzelliğini, aşkın güzelliğini, her şeyden önce kendi güzelliğini görme vaktidir. Şimdi aynaya bakıyoruz, ay şuramda bir şey oldu, ay buram işte şey, kaşım düştü, gözüm düştü, şöyle oldu, böyle oldu falan demeyi bırakacağız. Hepimiz Allah'ın bir nuruysak bu yeryüzünde arkadaşlar, e, hepimiz güzelizdir. He, sadece insanın karakterinde problem olmasın, öyle değil mi? İnsanın iç güzelliği ya da insanın karakteri e, çok önemlidir. Geri kalan hiçbir şekilde önemli değil. Yüz güzelliği olsa ne, olmasa ne. Yani Leyla de çok çirkinmiş. Mecnun çok yakışıklı bir beyefendiymiş. Mecnun'a demişler yani sen Leyla'nın neresini seviyorsun? O da demiş ki bir de gelin benim gözümden bakın. İşte dünyaya bir de o gözle bakmak lazım insanlara, öyle değil mi? Ve burada büyük bir yaşam değişikliği ve büyük nimetler senin için geliyor diyor. Beklenmedik durumlara hazırlanın çünkü bu büyülü bir an olacaktır. Sizin için büyülü bir an geliyor. İnşallah çok güzel şeylere e, imza atacaksınız. Bereketlenmeler yaşayacaksınız. Kutlamalar yapacaksınız diyor kartımızda. En önemlisi bu zaten. Kaydettiğiniz ilerlemeyi, kutlamayı ve sahip olduğunuz her şeyi takdir etmeye çalışın. Uzun bir yol kat ettiniz ve bunu artık kutlayın diyor. Bu uzun yol size iyi gelecek bir durum olmuş oldu diyor. Ve aynı zamanda her şey zamanında göründüğü gibi değildi ve siz gerçeği artık görmeye başladınız. Sizin için hayrınıza olan neyse onu çözmeye çalıştınız. Ve artık biraz böyle bir ortalık bir sis bulut olmuş olabilir. O sis bulutun kalkmasına bir bakın. Çünkü bir şeye adım atıyorsunuz ama adım atarken biraz da temkinli olmanız lazım. Önünü görmediğin yerlere adım atmanda fayda yok. Öngörüşü kısmını kullan bakalım dedik ya, kartal gördük, siz öngörünüzü kullanacaksınız demiştik. Belki de bu durumda işe yarayan bir mevzu olacaktır diye düşünüyorum. Gerçek benliğinizi tanıdığınız bir süreçtesiniz. Dünyaya gerçekte kim olduğunuzu göreceksiniz. Fakat kendi benliğinizi yansıtırken de hobileriniz size eşlik edecek diyor burada. Hobiler sizi endişelerden ve sıkıntılardan uzaklaştırmanın harika bir yoludur. Bir yol haritası oluşturun ve hayatınıza da hobileri e, dahil etmeye çalışın.
El işi yapmak, resim çizmek, şiir yazmak, şarkı oku, e, söylemek, yani bunların hepsi ya da müzik aleti çalmak, bunların hepsi güzel hobilerdir. İnsanın aklındaki şeyleri silip atar. Ya zaten bunlarla insan, e, düş, e, bunlarla meşgale olan insanın aklına herhangi bir sıkıntı da gelmez. Ben öyle düşünüyorum. Ve sizler de de bence e, kendinizi, hobilerinize ayırırsanız bence çok iyi şeyler olacağını tahmin ediyorum. En başta kendinizi medite edersiniz. Yani bu çok önemli bir şeydir sevgili dostlarım. Ve şöyle bir de İşaret kartlarımla devam ediyorum bakalım. İşaret kartımda üç tane kart seçeceksiniz dostlarım. Seçtiğiniz kartı yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Şöyle bakalım sizin için ne çıkacak işaret kartımızda ve şöyle bir bakalım. Bu birinci kartım, ikinci kartım ve üçüncü kartım. Lütfen sizler de düşünün. Ee, şöyle bir bakın bakalım ne var ne yok anlayacağız, göreceğiz. Hadi bakalım. İlk kartı seçen dostlarım içinse diyor ki şımarıklık. Evet, yani kendinizi biraz şımartın. Hiçbir şeyi israf etmemekte de fayda var diyor burada. Evet, şımarıklık yaparken paranı da çarçur etme, harcama diyor. İs-, israf etmek seni hayatının her alanında zora sokabilir. Beklentini ve büyüt-, e, bütünlüğünü kaybettirmemeye bak diyor. Artılarına odaklan ve olgun kararlar vererek kendini o şekilde şımart diyor. Yani o şımarıklık size, e, iyi gelecektir ama fazlası zarar tabii ki. İkinci kartı seçmiş olan dostlarımsa sadakat benim için çok önemli diyorsunuz. Hatta sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer diyorsunuz. Güven duygunu diri tut, emin olmadığın konular için huzurunu bozma, akışta kal. Eğer bir şeye emin değilseniz o konuda kendinizi diretmeyin. Yani aa o öyleydi böyleydi, belki de zannettiğiniz gibi değildi. Yani biraz buna bir odaklanmak lazım. Ve aynı zamanda işleri ne kadar sorumlu bir biçimde ele aldığına da dikkat etmelisin. Üçüncü kartı seçen dostlarım için söylüyorum. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç. Yani hayatında bazı şeylere yer ver, hayatında bir dinamikliğe yer ver diyor burada. Dinamik bir süreç sizin için iyi gelebilir diyor sevgili dostlarım. Evet sevgili e, arkadaşlar, sevgili dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Bugün de sizlerle birlikteydik. Beni misafir ettiniz. Ben de evinize, hanenize ya da bulunduğunuz her alana nereyse ben de oraya misafir oldum, oraya icabet ettim. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzellikle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla her gün sizlerle tekrardan Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle diyerekten hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.